Merhaba arkadaşlar. Bugünkü masalımızda iyilerin eninde sonunda kazandığını birlikte öğreneceğiz. Ve masallar dünyasına birlikte tekrar ufak adımlarla, bazen uçarak, bazen kaçarak, dere tepe gidip uzun büyük ovalardan geçerek yol alacağız. Şimdi gözlerinizi kapatın ve benim sesimle birlikte masal diyarına birlikte adımlayalım. Evvel zamanlardan geçtim de geldim. Bir rüya kuşu gördüm, takıldım kanadına, uçtum da geldim. Kuş bana bir tüy verdi, tüyü koydum bohçama. Bohçamdan hop çıktı bir masal cini. O anlattı, ben dinledim. Ben anlattım, o dinledi. Ne masallar, ne masallar. En sonunda aldım bir masalı, ayağına diken batan serçeyi getirdim şimdi size. Ben anlatayım, siz dinleyin. Sonra siz benim anlattıklarımı gidin bir başkasına anlatın. Böylelikle bizim uykudan önce masallarımız dillerden dillere yayılıversin. Masal dinleme pozisyonuna geçmek için rahat bir yerde oturun ve gözlerinizi kapatın. Uzak diyarlarda çok uzun bir zaman önce küçük mü küçük bir serçe yaşarmış. Bu serçe kırlarda hoplaya zıplaya dolaşırmış. Bir gün serçenin ayağına bir diken batmış. Serçe acıyla bağırmaya başlamış. Şimdi bu dikenimi kim çıkartacak, kim benden bu acıyı alacak diye düşünürken serçenin burnuna güzel bir ekmek kokusu gelmiş. Başını biraz yana doğru çevirdiğinde az ileride tonton bir ninenin yoğurduğu hamurlardan ekmek yaptığını görmüş. Serçe tek ayağıyla birlikte zıplaya zıplaya küçük küçük ufak ufak adımlarla gitmiş teyzenin yanına. Teyzecim demiş, ayağıma diken battı. Bu diken benim canımı çok acıtıyor. Dikenimi çıkartır mısın? Teyze serçeyi yatırmış elinin üstüne, hemen oraya batmış dikeni pıt çıkartıvermiş, kenara koymuş. Serçe demiş ki, teyze sakın benim dikenimi atma. Dikenimi atarsan bak gelir ekmeğini alırım senden. Teyze tamam demiş. Aradan günler geçmiş, haftalar geçmiş. Diken bir kenarda duruyormuş ama serçe gelip de dikenini almıyormuş. Teyze en sonunda dikeni almış, ekmek yaptığı ateşin üstüne doğru atıvermiş.
Tam atar atmaz pırr diye bir ses çıkmasın mı? Serçe yanı başında bitmiş. Teyze demiş, dikenim nerede? Teyze demiş ki sen gelmeyince ben dikeni atıverdim. Serçe tutturmuş, dikenim de dikenim, dikenim de dikenim, ben dikenimi isterim. Teyze demiş ki ben şimdi attığım yanan dikeni sana nereden bulayım? Serçe tutturmuş, yok ille de benim dikenim. Ya dikeni vereceksin demiş serçe ya da ekmeği. Artık serçe o kadar bağırmış, o kadar ötmüş ki yanında teyze ne yapsın? En sonunda yaptığı ekmeklerden birini serçeye vermiş. Serçe o küçücük gagasına kocaman ekmeği taktığı gibi pır uçmuş gitmiş. Bakarken aşağıya doğru gökyüzünde süzülürken bir de bakmış ki bir çoban koyunlarını otlatmakta. Hemen inmiş, çobanın yanına gelmiş. Çoban kardeş, çoban kardeş, ben şimdi sana demiş bu ekmeği vereceğim ama sakın ola ki bu ekmeği yeme. Ben bu ekmeği senden almaya geleceğim. Tamam demiş çoban. Serçe biraz sonra uçmuş gitmiş. <gasps> Ama ekmek öyle güzel kokuyormuş ki, öyle güzel kokuyormuş ki arkadaşlar, çoban dayanamamış. Bir güzel koyunlarından bir tanesini sağmış, sıcak mı sıcak sütün içine o ekmeği bir güzel doğramış, kaşıklayıp kaşıklayıp yemiş, bir güzel karnını doyurmuş. Tam son lokmayı ağzına attığı anda pır diye bizim serçe gelmesin mi? Serçe demiş ki çoban kardeş, ben sana ekmeği verdim. Nerede benim ekmeğim? Çoban demiş ki ben seni bekledim ama serçe kardeş sen gelmedin. Ben de mecburen sıcacık ekmeği o bir güzel sıcacık süte ekmeği de bir güzel doğrayıp yedim. Serçe kızmış. Haklı. Verdiği emanete sahip çıkmayan çoban var karşısında. Çoban kardeş demiş, sen o zaman benim ekmeğimi aldıysan bana bu koyunlarından birini vereceksin. Çoban gülmüş <laughs> demiş. Senin bu demiş küçük bir tane ekmeğine karşılık benim şu besili güzel koyunlarımdan birini mi istiyorsun gerçekten? Güldürme beni demiş çoban. Serçe yanında öyle ötmüş, öyle bağırmış ki çoban ne yapsın? En sonunda kıyamadığı koyunlardan bir tanesini serçeye vermiş. Şimdi diyeceksiniz ki küçücük serçe kocaman koyunu alsın nasıl götürsün? Masal bu. Serçe öyle kuvvetliymiş ki, gagası öyle kuvvetli şeyleri taşırmış ki koyunu bir bacağından tuttuğu gibi almış havalanmış. İleriden bir yerden düğün sesi geliyormuş. İnsanlar karşılıklı oynuyorlarmış. Yanlarına gitmiş. Ne yapıyorsunuz burada demiş serçe. Düğünümüz var demiş. Demişler kızlarımızı evlendiriyoruz.
Serçe bakmış, birkaç tane, 3 tane kız aynı anda evleniyormuş. Kızlardan bir tanesi öyle güzelmiş, öyle güzelmiş ki ayın 14'ü gibi güzelmiş kız. Demiş ki serçe, ben demiş şimdi bu koyunumu size bırakıyorum ama sakın ola ki düğün diye bu koyunu kesip yemeyin. Yoksa en güzel kızınızı alır kaçarım. Haberiniz olsun. Tamam demiş ev sahipleri, düğün sahipleri. Tamam serçe kardeş sen git, biz koyuna bir şey yapmayız. Düğün 3 tane olunca, evlenecek kız da 3 tane olunca o kadar çok gelen olmuş ki düğüne. Düğün dolmuş taşmış. Haliyle de koyununu kesip yemek durumunda kalmışlar. Çünkü gelen misafirlere verecek başka yemekleri kalmamış. Misafirler bir güzel o az önceki çobanın besili koyununu yemişler. Tam koyun bittiği anda pır serçe uçmuş gelmiş. E demiş, nerede? Ben size koyun verdim. Nereye götürdünüz o koyunu? Ev sahipleri demişler ki biz yedik o koyunu. Çok güzeldi. Sen de emanet etmeseydin bize. Serçe demiş ki ben size emanet ettim ama bunun karşılığında kızı da alacağımı söyledim. Ha demişler, inanmamışlar serçenin gagasının o kadar kuvvetli olduğuna. Koyunu taşıyan serçe kızı niye taşımasın ki? Tuttuğu gibi kızı bir parmağından almış uçurmuş. Bir yerden bir davul sesi geldiğini görmüş. Bir de bakmış ki aşağıda bir davulcu. Ama davul sesleri güçlü kuvvetli olur, eğlenceli olur ya. Bu davul böyle dertli dertli çalıyormuş. Gitmiş davulcunun yanına, derdin ne diye sormuş. Davulcu rüyasında güzel mi güzel bir kız gördüğünü, o kızı da çok sevdiğini, sonra kızı bulduğunu, gidip babasından istediğini ama davulcu olduğu için vermediğini söylemiş. Davulcu meğersem serçenin yanında getirdiği kıza aşıkmış. Kız da onu seviyormuş ama babası yüzünden kavuşamıyorlarmış. Serçe demiş ki, tamam davulcu kardeş, ben sana bu kızı veririm ama karşılığında da davulunu bana vereceksin. Tamam demiş hemen davulcu. Serçe davulu almış, davulcu da sevdiği kızı almış. Onlar ermişler muradına. Sonra davulu alan serçe çıkmış bir ağacın dalına. Masal bu ya, vurmuş davuluna. Gümbede güm güm gümbede güm güm, dikeni verdim ekmeği aldım, ekmeği verdim koyunu aldım, koyunu verdim kızı aldım, kızı verdim davulu aldım, gümbede güm güm gümbede güm güm. Onlar ermişler muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten düşen 3 elma da serçenin başına. Masalımızı beğendiyseniz eğer One Tower AVM Alışveriş Merkezi'nin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve bu masalı beğenin. Hoşça kalın.